Sevgili öğrenciler, hepinize günaydın, iyi günler diliyorum. Bugün haftalık ödevlerin kitapçığından 30. fasikülde bulunan matematik sorularını ne yapacağız? Sizinle birlikte çözeceğiz. Konumuz çevre konusu. Daha önce size bunları ben zaten anlatmıştım. Bunlarla ilgili sorularımız var. Onları ne yapacağız? Size çözmeye çalışacağım sevgili öğrenciler. Şimdi sorumuz şu. Aşağıdaki noktalı kağıtta verilen şekillerin çevre uzunluklarını bulalım diye bize bir soru veriliyor. Dikkat ederseniz çevre 1 diye numaralandırılmış sorumuza baktığımız zaman bunun çevresinin kaç birim olduğu bize soruluyor. Hemen bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çevre birim, çevre uzunlukları kaç birimmiş sevgili öğrenciler? 12 birim olarak ne yapıyoruz? Karşılığını yazıyoruz. İkinci çevremize bakıyoruz. Onun da bir kare karşımızda 2 numaralı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane birim cevabımız. Üçüncü çevre hesaplayacağımız şeklimiz de onu da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Demek ki üçüncü şeklimiz de kaç birimmiş sevgili öğrenciler? 18 birim olarak ne yapıyoruz? Cevabını yazıyoruz. 4 nolu şeklimizin çevresini birim olarak hesaplayacağız. Hemen alttan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 birim olarak ne yapıyoruz buraya? Cevabını yazıyoruz. Çevre 5'teki, şekil 5'teki çevrenin kaç birim olduğunu bulmak için yine o iki nokta aralığını sayarak devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 birimmiş 5 nolu şeklimizde sevgili öğrenciler. Onu da ne yapıyoruz? Yazıyoruz. 6. şeklimiz çevre uzunluğunun kaç birim olduğunu hesaplamamız için de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Uzun kenarı 11 birim. Kısa kenarı 1, 2, 3, 4 birim. 11, 4 daha 15. 2 ile çarptığımız zaman ne yapıyoruz? 6. şeklimizin çevresinin uzunluğu 30 birim olarak cevabını yazıyoruz. 7. şeklimizin çevresinin uzunluğunun kaç birim olduğunu hesaplamak için de aralıkları sayıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dikkat ederseniz şu kenarı 12 birim. Bu yan kenarlarda birbirine eşit olduğu için bu bir eşkenar üçgen sevgili öğrenciler. Yan tarafı da sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 12, 6 daha 18. Diğer kenarda bu yan kenar eşit olduğu için 6 birim de orası. 7. sorumuzun şeyi de nedir? Sonuç cevabı 24 birim olarak cevabını yazıyoruz. 8. şeklimiz sevgili öğrenciler bir dikdörtgen. Dikdörtgenin kısa kenarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Uzun kenarını saydığımız zaman da 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 6, 5 daha 11. Diğer iki kenarın da uzunluğu 11 olduğuna göre nedir? 22 birim olarak cevabı yazmış oluyoruz. Burada hemen yanındaki soruda verilen şekillerin çevre uzunluklarını bulalım. Bizden nasıl istiyor? Birim olarak istiyor. Şimdi sevgili öğrenciler, dikkat ederseniz her iki noktanın arası bir birim. Bu birimleri saydığımız zaman bu görünen şeklin çevre uzunluğunu ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Sayacak olursak şuradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Kaç? Sorumuzun cevabı sevgili öğrenciler 22 birim. Hemen bir altındaki sorumuzun cevabına bakıyoruz. Şuradan itibaren sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 birim. Bu da nedir? 22 birim olarak cevabını yazıyoruz. Bir diğer yanındaki şeklimize bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5.
Dikkat ederseniz bakın her iki noktanın arasındaki çizgiyi sayarak devam ettiğimiz zaman çevre uzunluğunu ne yapmış oluyoruz? Birim olarak bulmuş oluyoruz. Bu yandaki şeklimiz de 30 birime tekabül ediyor. Sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 birim ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Hemen bir altındaki şeklimize bakacak olursak buradan devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 birim olarak ne yaptık? Ben kendim saydım ve cevabını da 36 birim olarak ne yaptık sevgili öğrenciler? Yazdık. Diğer seçeneklerde de ne yapıyoruz? O iki nokta arasındaki birimleri bir birim olarak kabul edip saydığımız zaman bir altımızdaki şeklimizin çevre uzunluğu 62 birim, onun bir altındaki çevremizin uzunluğu da 44 birim olarak ne yapıyor? Sonucu yazmış oluyoruz. Hemen arka sayfamıza geçiyoruz. Aşağıdaki dikdörtgenlerin ve karelerin çevre uzunluğunu örnekteki gibi hesaplayalım. Ne yapmış? Bize bir örnek çözüm verilmiş. Biz de bu örneklere göre ne yapmamız gerekiyor? Yapmamız gerektiği bize söyleniyor sevgili öğrenciler. Buradan dikkat edersek uzun kenarı 13, kısa kenarı 6 cm olan bir dikdörtgenimiz var. Bunun çözümünü ne yapıyoruz? Çevre eşittir. Çevre eşittir. 13 artı 6 çarpı 2. Neden çarpı 2 diyoruz? Çünkü dikdörtgende iki kısa kenar, iki uzun kenar vardı. Uzun kenarı 13, kısa kenarı 6 santimetre olduğu için çevre eşittir. 13, 6 daha 19 çarpı 2 çevre eşittir 38 santimetre olarak ne yapıyoruz? Cevabımızı buluyoruz. Buradan işlem yaptığımız zaman nedir sevgili öğrenciler? 38 santimetreye ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Yalnız soruda Bir yanındaki soru ise bir kenarı 6 santimetre olan bir kare verilmiş. Bunun da çevresini hesaplamamız için ne yapmamız lazım? Çevre eşittir. Bir kenarı kaç santimetreydi sevgili öğrenciler? 6 santimetre. Kaç tane kenar vardı karede? 4 tane vardı. Ne yapıyoruz? 6 ile 4'ü çarpıyoruz. Çevre eşittir. 24 santimetre olarak buluyoruz sevgili öğrenciler. Burada da ne yaptık? Sorumuzu bu şekilde dikdörtgenin ve karenin kenar, özür dilerim, çevre uzunluklarını ne yapmış olduk? Hesaplamış olduk. Şimdi hemen bir alttaki probleme geçeceğiz. Bir alttaki problemde ise bir kenar uzunluğu 75 metre olan kare şeklindeki parkın çevresinde 5 tur koşan Berat kaç metre koşmuştur diyor. Şimdi bir kenar uzunluğu 75 metre ise kare şeklindeki bir parkın çevresi ne yapacağız? Önce çevresinin uzunluğunu bulacağız. 75 çarpı 4 diyoruz. Çevre eşittir. 4 kere 5 20, elde 2, 4 kere 7 28, 2 de elde 30. Ne yapmış oluyor? 300 metre parkın çevresinin uzunluğunu bulmuş oluyoruz. Peki Berat ne yapmış parkın çevresinde? 5 tur koşmuş. 5 tur koştuğuna göre 300 çarpı 5 eşittir. 5 kere 0 0, 5 kere 0 0, 5 kere 3 15. O da eşittir 1500 metre olarak ne yapmış oluyoruz sevgili öğrenciler? Sonucu bulmuş oluyoruz. İkinci problemimiz, Uğur bir miktar tel kullanarak bir kenarı 11 santimetre olan bir kare yaptı. Geriye 12 santimetre tel kaldı. Uğur telin tamamını kullanarak bir kare yapsaydı bir kenarı kaç santimetre olurdu deniliyor. Şimdi sevgili öğrenciler, bir kenarı 11 santimetre olan bir kare yapıldıktan sonra 12 santimetre tel kalıyor. 12 santimetre tel kaldığı için bu teli de, kalan teli de tamamını kullanarak kare yapsaydık bir kenarı kaç santimetre olduğu dediği için 12'yi 4'e bölerek 12'de 4 3 kere, 3 kere 4 12 çıkarıyoruz. 3'er santimetre daha eklememiz gerekiyor. Nereye? Bir kenarı 11'di. 11 artı 3 eşittir 14 santimetre olurdu. Cevabımız gördüğünüz gibi 14 santimetre olarak ne yapıyoruz? Oraya yazıyoruz sevgili öğrenciler. Gelelim Yan taraftaki test çözümüne. Şimdi yandaki kare ile çevre uzunluğu aynı olan dikdörtgen hangisidir diyor. Şimdi bir kenarı 13 santimetre olan bir karenin çevresini bulmak için ne yapıyoruz? 13'ü 4 ile çarpıyoruz. Niye? Çünkü karenin çevresi birbirlerine neydi? Eşitti. Çevre eşittir 13 çarpı 4. Çevre eşittir 4 kere 3 12, 4 kere 1 4, bir de elde 5, 52 santimetre olarak buluyoruz. Şimdi bu karemizin çevre uzunluğu. Bizden ne isteniyor? Çevre uzunluğu aynı olan dikdörtgen hangisidir diye soru soruluyor. Şimdi A seçeneğine baktığımız zaman uzun kenarı 20, kısa kenarı 6 santimetre olan bir ne veriliyor bize? Santimetre olarak birim veriliyor. Bunun çevre uzunluğunun yukarıdaki üçgen karenin çevre uzunluğuna eşit olmadığını, eşit olup olmadığını ne yapacağız? Deneyeceğiz. Şimdi uzun kenarı 20 olursa kısa kenarı da kaç santimetreydi sevgili öğrenciler? 6 santimetreydi. 6 santimetreydi. Çevre eşittir. Ne yapıyoruz? Parantez içerisine alıyoruz. Dikdörtgen olduğu için iki tane uzun, iki tane kısa kenar olduğu için de çarpıyoruz. Çevre eşittir. 26 daha 26 çarpı 2. Çevre eşittir. 2 kere 6 12. 2 kere 2 4. Bir de elde 5, 52 santimetreyi buluyoruz. Demek ki yukarıdaki karenin çevre uzunluğuna eşit olan dikdörtgen, yani çevre uzunluğu olarak eşit olan dikdörtgen hangisiymiş? A seçeneğinde olan neymiş sevgili öğrenciler? Dikdörtgenimiz eşitmiş. Bir aşağıdaki soruya geldiğimiz zaman yukarıda verilen şeklin çevresi kaç santimetredir diye bize soru sorulmuş. Buradan dikkat ederseniz her iki nokta arası 2 santimetre olduğu için ikişer ikişer sayarak bu şeklin çevresini toplayıp sonucu bulmuş olacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60. Demek ki doğru cevabımız neymiş sevgili öğrenciler? Doğru cevabımız 60 santimetre olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor sevgili öğrenciler.
Üçüncü sorumuz, yukarıdaki şekil iki eş kare ve bir dikdörtgenden oluşmuştur. Karenin çevresi 12 birim, dikdörtgenin uzun kenarı 9 birimdir. Buna göre şeklin çevresi kaç birimdir diye bize soru soruyor. Şimdi dikdörtgenin uzun kenarı 9 birim. Karenin ise çevresi 12 birimmiş. Ne yapacağız önce? 12'yi 4'e böleceğiz. Neden? Karenin bir kenar uzunluğunu bulacağız. 12 bölü 4, 3 kere var. 3 kere 4 12, 0 0. Demek ki karenin bir kenarı da 3 birimmiş sevgili öğrenciler. Şimdi 9 birim, sağ taraftaki karenin bir kenarı 3 birim, 12 birim. Solundaki karenin bir kenarı 3 birim, ne oldu? 15 birim. Alt tarafı da 15 birim, 30 birim. Şu yan kenarımız 3 birim. 3 birim de burada olduğuna göre nedir sevgili öğrenciler? Doğru seçeneğimiz B seçeneği olan 36 birim nedir? Olarak işaretlemiş oluyoruz. Yani burada birinci testteki cevabımız A, ikinci testte D, üçüncü testte ise B seçenekleri doğru seçenekti. Bu matematikle ilgili haftalık ödevlerin kitabından 30. fasikülün çözümü burada sona eriyor. Tekrar görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Sağlıcakla kalın sevgili öğrenciler.